Herkese selamlar. Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikteyiz. Haftanın son gününü Memorial Bahçelievler Çocuk Nörolojisi bölümünden uzman doktor Selvinaz Edizer'le birlikte gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Nazlı Hanım.
Nasılsınız Sel- Selvinaz Hanım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle konu başlıklarımız neler? Ee, çoğunlukla epilepsiyi konuşacağız.
Evet.
Ee, çocuktaki durumları konuşacağız çoğunlukla.
Evet, evet, evet.
Bir hemen ilk sorum şey olsun, epilepsi nedir olsun. Hemen peşinden de e, tedavi edilebilir mi, edilemez mi bunu konuşalım.
Tabii epilepsiyi e, tanımlamadan önce e, öncelikle nöbetten bahsetmek lazım.
Hı hı hı.
E, her nöbet epilepsi değil tabii ki. Epilepsi e, Uluslararası Epilepsi Ligi'nin tamını, tanımına göre e, yirmi dört saat arayla e, ve daha fazlasında geçirilen nöbet aktivitesi ya da tek nöbet ve beraberinde E E G'de bir laboratuvar bulgusu demektir.
Hı hı.
E, tekrarlayıcı bir hastalıktır ve tedavi edilmesi gerekir. Ama her nöbet geçiren çocuk epilepsi hastası değildir. E, bunu karıştırmamak lazım. Genelde çok karışan bir durum. E, her yüz kişiden e, bir beş arasında hayat boyu bir kez nöbet geçirebilir. Ama bunların çoğunluğu epilepsi olmuyor. Epilepsi dediğim gibi tanımına göre tekrarlayıcı ve tedavi edilmesi gereken bir hastalık.
Peki hocam, biliyorsunuz ki aslında e, aileleri çok ciddi manada etkileyen bir durum bu.
Evet, evet,
Yani yarın bir gün bu çocuk büyüdüğünde, büyüme çağındayken e, serviste bu çocuk nöbet geçirir mi, okulda geçirir mi?
evet,
Yani ailelerin en büyük endişelerinden bir tanesi.
evet,
Tanısı kon-, konan bir çocuk için konuşuyorum şu anda. Tedavisi ne kadar sürer? Yani nasıl bir süre alır? Bu e, süreç, yaşadığı hastalık bütün hayatı boyunca devam eder mi? E, kişiyi ne bekliyor? Yani neleri onu etkileyecek?
evet.
Hayatından ne kaçıracak, götürecek? Bunları konuşalım istiyorum biraz.
Evet, tabii yani bir insanın çocuğunu nöbet geçirir halde görmesi tabii ki çok zor. Ee, sonrasında bir şey olacak mı, nasıl gidecek? Bunlar çok ardından gelen sorular. Ee, öncelikle tabii ki bunların çeşidi var epilepsinin. Ee, genelde bizim çocukluk çağında gördüğümüz epilepsilerin yüzde altmışı tedavi edilebilir oluyor. Yani çocukluk çağının iyi huylu epilepsileri oluyor. Ve genellikle tedavileri iki yıl nöbetsizlik ve sonrasında da ilaç kesimi şeklinde oluyor.
Hı hı.
Bunların iyi huylu epilepsilerinde yüzde otuzunun işte bir kısmı dirençli gidebiliyor. Belki ikinci ilaç gereksinimi, belki mükerrer nöbetler olabiliyor. Ama yine maksimum tedavi süresi üç dört yıla uzuyor. Ee, geriye kalan yüzde kırklık grup asıl bizi uğraştıran grup oluyor aslında. İşte bunların bir kısmı bir lezyon oluyor, ona bağlı oluyor. Bir kısmı e, bir nörogenetik hastalığa bağlı oluyor. Altta yatan işte kalıtsal nedenlere bağlı veya bir takım metabolik hastalıklara bağlı oluyor.
Hı hı, hı hı.
Bunları tedavi etmek biraz zor oluyor bizim açımızdan. Şöyle bir işte iyi huylu bir nöbettir ya da epilepsidir, işte iki yıllık tedaviyle geçer diyemiyoruz bunlara. Bu tamamen hastalığa ve hastanın gidişine, ilaca cevabına bağlı oluyor.
Hı hı.
Ama yüzde altmışı yüksek bir oran iyi huylu epilepsiler grubunda ve tedavi edilebilir. Sonrasında da çocuğun ilerleyen hayatında ona herhangi bir zihinsel problem, herhangi bir işte engellilik durumu, herhangi bir işte hayatında bir aksayış, öyle bir şey yaratmıyor tabii ki.
Ee, ama genel olarak bütün e, aslında aileyi etkileyen bir durum.
Evet, kesinlikle.
Çocuk şimdi ne yaşadığını o esnada bilmiyor. Belki de biliyor. Peki birazcık da şeyi konuşmak istiyorum. Nöbet şekillerini konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Bunun farklı tipleri var mı? Belki fiziksel olarak bunu tarif edemeyebiliriz ama e, az çok yaşanılacak, yaşadığı durumu birazcık konuşmak istiyorum sizinle.
Aslında yani nöbet deyince ya da havale deyince halk arasında biz hep işte tüm vücudun kasıldığı, ağızdan köpük çıkması ve işte gözlerin kayması şeklinde bir nöbeti anlıyoruz.
Hı hı.
Ama e, o kadar çeşitli nöbet tiplerimiz var ki yani sadece e, okul çağındaki çocukların işte bir noktaya bakıp dalıp göz kırpıştırıp ve ondan sonra kendine geldiği on saniye süreli nöbetler var. Biz bunlara dalma nöbetleri diyoruz. Veya sadece e, bir kolun atması şeklinde, ritmik atması şeklinde nöbetlerimiz var. O an çocuk bilincini e, kaybetmiyor veya yarı bulanık oluyor. Anneyle konuşmaya devam ediyor, kafasını sallıyor, cevap vermeye çalışıyor.
Hı hı.
E, veya çocuk bir noktaya bakıyor, yalanmaya başlıyor ve o an bir kopukluk oluyor. Birazcık salyası akıyor, on saniye sürüyor ve sonra devam ediyor e, işlevine. Ee, başka onun dışında tabii bildiğimiz büyük nöbetlerimiz var. Onun dışında sıçrama, sadece sıçrama tarzında gün içerisinde nöbetler olabilir. Ee, onun dışında gece uykuda çocukluk çağının en sık gördüğümüz nöbetlerini görüyoruz, iyi huylu nöbetlerden. Mesela çocuk gözlerini açıyor gece uykuda, bir hırıltı sesi geliyor boğazından veya yüzünde hafif bir atma oluyor, kolunda hafif bir kasılma oluyor ve geçiyor. Yani aslında bunların hepsi nöbet ama daha küçük bebeklerde gözden kaçıyor bir kısmı. Bazen daha küçük bebeklerde bizim selamlama tarzında şu tarz kapanma veya işte hafif açılma tarzında nöbetlerimiz var. Ya o yüzden ritmik, her tekrarlayıcı hareket açısından bir görünmek ve gösterilmek gerekir.
Kontrol altına almak adına.
Evet, kontrol altında olması gerekir. Bazen nöbetle karışan durum oluyor. Onu ayırmamız gerekiyor. Bu durumda çocuk e, işte yanlış tedavi alabilir veya gereksiz tedavi alabilir ama nöbetle karışan durumlar açısından da bunu değerlendirmek gerekir.
Ailelerin asla örtbas edemeyeceği, asla sessiz kalamayacağı bir durum aslında.
Evet, evet, evet.
E, o esnada sizin on saniye diye belirttiğiniz durumun uzama e, ihtimali var mı?
Tabii. Ee, yani mesela dalma nöbetlerimiz pek uzamıyor. Ee, ama en sık gözden kaçan bu. Mesela bir noktaya bakıp işte göz kırpıştırıp donma ve geri gelme. O an çocuk normal işlevine de devam etmeye başlıyor.
Çocuk bunu hissediyor mu?
Çocuk aslında günde yüz kere geçirdiği için bunu aslında koptuğunu fark ediyor ama anlamlandıramıyor.
Alışkanlık oluyor. Hı.
En çok gözden kaçan nöbetler de bunlar oluyor zaten. Genelde öğretmenler fark ediyor okulda. Çocuk kopuyor, ders başarısı düşüyor.
Hı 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 hı.
Ee, ama hani e, daha büyük tipik nöbetleri aslında çok da başka bir şeyle karıştırmak pek mümkün değil.
Anladım.